Perişan Holding gururla sunar. <laughs> Zeki abi. Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Gitti yavrum gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy. <laughs> Hadi bir tane daha söyleyelim. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel oğlan beri gel. Ne kadar acıklı be. <laughs> Değil mi abi? Acıklı değil mi? Çok acıklı şarkılar bunlar. Ben o yüzden gülüyorum ya. <laughs> Vay be. Şimdi e, bin dokuz yüz yetmiş model şarkıyı bin dokuz yüz doksan beş doksan üçlü şarkılara yapıştıracağım Zeki abi. Sanat müziğinden pop'a geçeceğim. Birbirine benzeyen şarkılarla. Kaynakçı mı ben? Onları kaynatacağım. Anladın mı? <laughs> Baharı bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle. Sakın ha gecikme. Alışıksın alışık acemi aşklara. Yine yine gel mumları yakmaya.